Arkadaşlar, bugün kardeşimle birlikte, yani Maydonoz Kafayla birlikte Brawl Stars oynayacağız. Challenge'ımız birlikte çift hesaplaşmada ard arda 5 maç kazanmak. Kazanamazsak, yani ilk 4'e girmek ya da ilk 3'e kazanamazsak ne yapacağımızı düşüneceğiz arkadaşlar. Sizlerle birlikte belirleyeceğiz. Bu videoya 35 like gelirse devamını çekiyorum. Haydi başlayalım. Hazır ver. Ve başlıyoruz arkadaşlar.
Yürüyoruz
Oyuncular aranıyor.
Arkadaşlar.
Kardeşim bu arkadaşlar. Sesi yabancı gelebilir ama Maydonoz Kafayla videolar gelecek.
Arkadaşlar benimle daha gelecek. Bu hesabı biz yeni yüklediğimiz, bu telefona yeni yüklediğimiz için abim şeyle o yüzden benimkini önce yüklediğimiz için ben 8 bit aldığım için böyle ben 8 bitim.
Arkadaşlar sen niye Maydonoz Kafa'dan oynuyorsun diyebilirsiniz. Çünkü Maydonoz Kafayı kardeşime sordum alacak mısın diye. Almadı. Bahadır ölme ve daha ilk maçtan kaybettik arkadaşlar. Sağlık olsun. İlk elin günahı olmaz. Kupa kaybetmedik. Eksi kupa yersek cezamız ne olacak arkadaşlar biliyor musunuz?
Arkadaşlar
Arkadaşlar cezamız
arkadaşlar
elmas harcamak olacak.
Hayır, elmas harcamayacağız arkadaşlar. Onun diğer videoya gelene kadar düşünüp ona
Diğer videoda yapacağız arkadaşlar.
diğer videoda söyleyeceğiz.
Diğer videoda söyleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yeni maça başlıyoruz. İlk el sayılmaz arkadaşlar. Cezamızı şimdi ceza aktif oluyor.
Evet. Arkadaşlar yani ben pro olduğum için abim da ben de bebekken.
Arkadaşlar Maydonoz Kafa pro değil yani yanımdaki Maydonoz Kafa ile ben oynuyorum ama Maydonoz Kafa ben değilim. Ben Alev Ninjasıyım. Maydonoz Kafa yanımdaki kardeşim. Maydonoz Kafa pro değil. Sadece kendini çok bir şey sanıyor.
Hayır arkadaşlar, ben iyi oynuyorum. 8 bitle Edgar.
Arkadaşlar 8 bitle sadece iyi oynadığı için kendini pro sanıyor.
Hayır arkadaşlar, Edgar'la da iyi oynuyorum ben. Çok iyi oynuyorum Edgar'la.
Ultini bir atayım. Öldük.
Evet.
Öldük, ölmüş olabiliriz arkadaşlar. Özür dileriz. Kaybedeceğiz.
Etmeyiz.
Kaybedeceğiz büyük ihtimal arkadaşlar. Evet. Ama ilk üçe girdiğimiz için kazanmış sayılıyoruz. Eksi kupa yemedik.
Çok iyi.
Videoyu çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi ben Star Hediyesi açıyorum. Destansı arkadaşlar, bir şey çıkabilir mi? Çıkabilir mi? Çıkmadı. 100 güç puanı çıktı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hazır verdik. Ve maç yeniden başlıyor arkadaşlar.
Bu sefer ilk bire girer miyiz? Girelim.
Giremeyebiliriz. Arkadaşlar çok tehlikeliler. Maydanoz kafa saklanarak oynuyoruz.
Arkadaşlar aslında benim Maydanoz Kafa diye YouTube kanalım yok. Sadece ben isimlerimi öyle abime isim koydu bana. O yüzden öyle diyor. Maydanoz Kafa saklan saklan.
Ben maydanoz kafa değilim. Ben alev ninjasıyım. Allah! Allah, geçiyorlar içimden. İçimden geçiyorlar bunlar. İçimden geçiyor bunlar. İçimden geçiyor bunlar.
2, 1.
Ölme, ölme maydanoz kafa. Ölme maydanoz kafa.
Neyse.
Neyse, eksi puan, eksi kupa yemediğimiz için yine devam ediyoruz arkadaşlar.
İlk 5'e girdik. Çok kötü bence.
Ve yine de hazır diyoruz. Eksi kupa yersek bir sonraki videoda karar vereceğiz ne yapacağımıza.
Bence çok kötü. O videoda da cezasını çekeceğiz. Abim az önce elmas harcayacağız dedi de ama babam elmas harcamaya izin vermeyeceği için.
Arkadaşlar elmas harcayacağız derken elimizde olan elmas. Elmas satın almayacağız yani.
He tamam. Ben durdum. Şimdi
Elimizi de aldık arkadaşlar.
aldı kardeşler.
Nita geliyor oradan. Nita ile Brock var orada.
Ben şuradan gideyim kanka.
Brock bana vuruyor. Nita da vuruyor. Nita da. Arkadaşlar çok 630 canım kaldı. Şurada pusu kuralım ben. Arkadaşlar Brock'u aldım ve diğerini de al kardeşim. Kardeşim şimdi maydanoz kafa yani. Şimdi arkadaşlar alacağım o Jackie'yi. Haydi aldık, aldım maydanoz kafa. Evet arkadaşlar, bu sefer birinci olur muyuz? Birinci olacağımızı düşünüyorsanız abone olun. Birinci olmayacağımızı düşünüyorsanız like atın.
Arkadaşlar bazı videolarda like et diyor ama like et değil onun asıl adı like at. Onlar yanlış biliyor. Zehir bulutlarına doğru sıkıştırdık arkadaşlar. Gidemiyorlar. Haydi Maydonoz Kafa. Maydonoz Kafa birinci adam. İkincisi de kendi rızasıyla öldü arkadaşlar. Ve maçta birinci oluyoruz. Abone olanlar kazandı. Toplamda 10 kill aldık arkadaşlar. Bütün herkesi öldürdük. Ve ilk günlük ödülümüzü aldım ben. Ender çıktı. Evet arkadaşlar. Ve şimdi bana Maydonoz Kafa hesabına Nita geliyor. İstiyorsanız göstereyim arkadaşlar. Göstermemi isteyenler için göstereyim. Alın arkadaşlar, Nita var. Bakın.
Şey
Maydonoz Kafa Fang seç lütfen. Ya da Edgar. Edgar'da onun hiper şarjı var. Bir de uçuyorum şeyi. Bingo 100 kredi geldi arkadaşlar. Ve şimdi yeni maça geçiyoruz.
Nita kanka bir sonraki maç
Hazırız. Arkadaşlar 10. olursak ceza çok çok ağır olacak. Ne oldu Maydonoz Kafa?
şeyli Nita daha kötü.
Arkadaşlar bu maç Nita seçtim. Nita aldığıma inanmayanlar için. Açıkçası ben Nita'yı beğenmiyor değilim. Nita Fang ikilisi çok etkili oluyor aslında. Maydonoz Kafada da Fang var ama Fang almadık. O Fang'i beceremez. Larry ve Lowry bana kafayı takmış durumda, vurdu ve öldük. 5. olduk galiba arkadaşlar. Ama eksi kupa yemedik Allah'tan.
Ha.
Maydonoz Kafa 38. seviyeyi aştı. 10 elmas aldı Maydonoz Kafa. Maydonoz Kafa'nın toplamda kaç elması oldu ona bakacağız arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. O 21 elması var Maydonoz Kafa'nın. Evet, Maydonoz Kafa ama dükkandan sadece biraz mücevher alabilir ama mücevher de çok önemli olmadığı için Nita almayı unuttuk.
Yok. Yapacaktın sen.
Nita aldık arkadaşlar.
Sen kalacaktım.
Arkadaşlar Fang alamadı.
Arkadaşlar bir sonraki
Arkadaşlar videoyu çok da uzatmayabilirim. 2 dakika sonra falan bitirebiliriz.
Arkadaşlar
Çok uzun olunca sarmıyor sizi.
ben Frank'in yeni kostümünü aldım.
Arkadaşlar Ahtapot Fang kostümünü aldı kardeşim. Boş yere niye ulti atıyorsun Maydonoz Kafa, bana söyleyebilir misin?
Onu senden önce ben almak için attım.
Saçmalama Maydonoz Kafa.
Öldüm maydanoz kafa, dikkatli ol, bekle. Orada kimse dalma maydanoz kafa. Maydanoz kafa dalma. Maydanoz kafa öleceksin maydanoz kafa. Sonuncu olacağız maydanoz kafa. Maydanoz kafa. Beşinci olduk yine arkadaşlar. Yine eksi kupa yemedik ama çok kötü bir oyundu. Yani rezalet bir oyundu. Abone olup like atmayı unutmayın. Son bir maç yapacağız ve sonrasında videoyu bitireceğiz. Hazırsanız başlıyoruz.
Arkadaşlar
Nefis bir video olduğunu düşünüyorum. Ama kusurumuz varsa bize söyleyin.
bu
Düzeltelim. Çünkü kusur olsun istemiyoruz.
arkadaşlar zaten ilkten kötü oynuyoruz diye başlamayın. Başlamayın, bu daha birinci bölüm. Daha ilerlerde daha bölüm yapacağız. Yani sıkıntı değil.
Evet arkadaşlar, ilerideki bölümlerde daha da geliştirerek oynayacağız ve Barley'i öldüreyim şuradan, 82 canlı Barley'i. Shelly'nin barları çok yavaş dolduğu için bazen ota atarken zorlanıyorum arkadaşlar. Aferin maydanoz kafa, nefissin ama ultiyi boşa harcamamalıydın. Hadi yürü maydanoz kafa.
Ama adam çok olduğu için bu göremedim.
Çalılarda saklanmıyorlar. Geldiler. Vur vur maydanoz kafa, vur maydanoz kafa, vur maydanoz kafa. Maydanoz kafa ölmek üzereyim, yardım et. Maydanoz kafa ölmek üzereyim, lütfen yardım et. Lütfen yardım et. Gel hadi maydanoz kafa. Haydi maydanoz kafa, haydi maydanoz kafa. Birlikte alalım şunları ve aldım mı?
Yeah.
Arkadaşlar kazandık, birinci olduk. İlk galibiyetimiz ve artı 9 kupa. Herkese görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Allah'a emanet olun.
Bir
Ve hoşça kalın.
sonraki maç hangi challenge yapalım? Yorumlara yazın.